bin dokuz yüz seksen dört yılının onuncu ayında Hilvan Belediyesi'nde geçici işçi olarak göreve başladım. bin dokuz yüz seksen altı yılında memurluk sınavına girdim. Memur olarak çalışmaya başladım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Şanlıurfa Belediye Başkanı İbrahim Halil Çelik, e, başkanımızdı. Şanlıurfa'ya naklen geçtim. iki bin dokuz yılına kadar Şanlıurfa Belediyesi'nde çeşitli görevlerde görev aldım. on beş yıl İşletme Müdürlüğü, Personel, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Makine Yıkma, İtfaiye Müdürlüğü'nde idareci olarak çalıştım. iki bin dokuz yılında Hilvan'da belediye başkanı adayı oldum. Cenab-ı Hak kısmet etti, Hilvan'a hizmet etmeyi görevimize başladık. Tabii belediyeci olmam, belediyenin mutfağından gelmemden dolayı tecrübeliydim. Ekibim de hazırdı. O zamanki meclis üyesi birim çalışanlarımızla beraber Hilvan'ın yazın susuzluk, kışın çamurluktan çekilmiyordu ve Hilvan göç vermeye başlıyordu. Ee, İller Bankası'na ilk işimiz suyu getirmek için dosyamızı hazırladık. Sonra su şebekesini yenilemek için yine dosyamızı hazırladık. Su işine Bismillah deyip başladık. İhalesini çıkardık. yüz on iki bin metre Hilvan'da su şebekesi döşendi yeni. altmış yedi kilometre kanalizasyon borularını döşedik. Hoşin kırsal mahallemizde on yedi kilometreden Hilvan'a saatte dokuz yüz ton su getirecek bir sistem bağladık. üç bin tonluk bir su deposu yaptık. Hilvan'da iki bin dokuz ile iki bin on dört yılları arasında sekiz yüz bin metre kilitli parke taşı döşedik. Neredeyse hiç parke taşı döşenmeyen sokağımız kalmadı. Çünkü çamur en büyük sorundu. Hilvan toprağı kırmızı, kışın sokaklara girildiği zaman insan kendi ayağını kurtaramıyordu çamurdan. Yazın ise susuzluktan dolayı tankerlerle evlere su dağıtılıyordu. Bu sorunları çözdük Allah'a şükürler olsun. Yine Hilvan bir sanayi ilçesi değil, bir tarım ilçesi. Sadece bir yem sanayi fabrikası var, o da özelleşmiş. sekiz yüz bin dönüme yakın Hilvan'da ekilip biçilen arazi var. Fakat ne yazık ki bir buğday pazarımız yoktu. Çiftçimiz emek veriyor, ekiyor, biçiyor. Harman zamanı ya Siverek'e gidiyor ya Şanlıurfa'ya gidiyor. Buradaki hambalımız faydalanmıyordu, kamyon şoförümüz faydalanmıyordu. Ve altıncı ayda başlıyor, sekizinci aydan sonra Hilvan'da buğda, arpa izi kalmıyordu. Hep başka yerlere götürülüp orada depolanıyordu. yirmi altı dükkandan mevcut bir buğda pazarı ihaleye çıkardık, yaptık ve Hilvanlı çiftçilerimize, esnafımıza verdik. İhale usulüyle, açık artırmayla sattık bunları. Yine hayvancılık ilçemizde yani yapılıyor. Fakat hayvan pazarımız yoktu. Hayvan pazarını yaptık. Semt pazarını yaptık. Yine belediyecilikte TOKİ konutları için müracaat ettik. üç yüze yakın TOKİ konutunu yaptık. Gençlik Spor Bakanı'yla yapılan görüşmede yeni bir futbol sahası, yüzme havuzu, gençlik merkezi yapıldı. Yine Japonya elçiliğine bir proje yarışması vardı. Buraya bir proje sunduk. Kadın istihdamı diye, eğitim ve istihdam. yüz bin dolara yakın bir para aldık. Onunla üç katlı bir bina yaptık ve binayı ilk etapta bayanlarımız için okuma yazma, Kur'an-ı Kerim, el sanatları, biçki dikiş, buna benzer çeşitli kurslar, dil kursları, müzik ve bu kurslarımızda gelen bayanlarımız baktık ki çocuğunu evde bırakamıyor. Çünkü bir çocuk, iki çocuğu var. Maddi durumu iyi olmayan aileler var. Kreşe çocuğunu bırakamıyor. Biz kadın kültür merkezlerimizde her birinde bir tane kreş salonu açtık. Halk eğitim üzerine öğretmenleri aldık. Ve gelen bayan kardeşlerimiz çocuğunu getiriyor, kreşe bırakıyor. O ayrı eğitim görüyor. Ücret vermeden kendisi de mesleki kurslara katılıyor. Bu yetmiyormuş gibi yine özellikle on beş Temmuz FETÖ darbesinden sonra Türkiye'de eğitim olarak arkadaşlarla bir istişare ettik. Hilvan'da bir bilgi evine ihtiyaç vardı. Çünkü maddi durumu iyi olmayan aileler çocuğunu Şanlıurfa'ya gönderemiyor. Hilvan'da bir bilgi evini yaptık. Bu bilgi evinde yine halk eğitim üzerinden öğretmenleri sağlamak şartıyla on dokuz yirmi öğretmenimize de istihdam sağladık. Öğretmenlerimiz burada Hilvanlı öğrencilerimize üniversiteye göndermek için kurslar verilmeye başlandı ve burada da çok başarılı olduk. Tıp fakültelerine, mühendislik, öğretmenlik, ilahiyat fakültelerine her birime, her üniversiteye öğrenci göndermeye başladık. Hilvan'ın özellikle sosyal belediyecilikte Kadın Kültür Merkezi'nin ikincisini yaptık, üçüncüsünü yaptık. En son yaptığımız Kadın Spor ve Yaşam Merkezi. Burada sadece bayanlara Yine müzik, ondan sonra e, kültür fizik hareketleri, e, içinde bir kafe var. Bayanlarımız buraya geliyor. İşte mesleki kursa katılmak isteyen ya da müzik dinlemek isteyen, öğrenmek isteyen ve kafede oturmak isteyen bayanlarımız burada en azından oturacak bir mekanları oldu. Yine bunun yanında Gençlik Spor Bakanlığımıza bir proje sunduk. Bilgi Evi diye, Bilgi ve Teknoloji Evi. Binayı bitirdik. Şu anda projemizi Urfa'da G A P Başkanlığı'na verdik. G A P Başkanlığı projemizi uygun gördü. Şu anda Sanayi Bakanlığı'nda imzaya sunulmak üzere hazır, olumlu görüldü. Bu projemiz de Sanayi Bakanlığı tarafından kabul edilirse burada yazılım ve robotlama üzerinde öğrencilerimize dersler verilecek. Yine Harran Üniversitesi'nde Berkant hocamız da sağ olsun, teşekkür ediyorum kendisine. Onunla beraber bu projeyi beraber yapıyoruz. Öğretmen eğitim konusunda da o bize güvenceyi verdi. Üniversiteden bize destek verecek. Buna benzer Hilvan'da sadece altyapı, üst yapı, yollar değil, bir de sosyal belediyecilikte geniş adımlar attık. En son yine bir ilan yaptık. Hilvan'da sünnet olmayan çocuklarımız için kısa bir sürede yüz otuz beş tane çocuk aileleri tarafından müracaatları yapıldı, yazılımları yapıldı. Ve Sağlık İl Müdürü ile görüştük. Profesör Mehmet Gülüm Hoca ile sağ olsun Hilvan Devlet Hastanesi'nde bunların sünnet işleri yapıldı. Büyükşehir Belediye'miz yine sıra gecesi ekibine maddi olarak gereken desteği yaptı. Şanlıurfa Valimiz Sayın Salih Ayhan sağ olsun bizi kırmadı, geldi, belediyemizi ziyaret etti. Gençlerimize, Hilvanlarımıza bir hitabet etti. Hilvan'ımızı gezdi. Yine Kalkınma Ajansı ile beraber Hilvan'da üç bin metre alan üzerinde, kapalı alan üzerine yaptığımız tekstil fabrikamızı ziyaret etti. Şu anda fabrikamız yüzde altmış beş yetmiş civarında, yani bitme aşamasına gelmiş. İnşallah bu fabrikamız biterse Hilvan'da dört yüz tane gencimiz burada istihdam sağlayacak. Şimdi belediye denilince sadece altyapı, üst yapıyla artık yetinilmiyor. Çünkü e, yeterli gelmiyor. Artık Hilvan'da özellikle gençlerin sayısı, öğrenci sayısı fazla. Nüfus genç olunca daha çok çalışmamız gerekiyor ve çalışıyoruz. Hilvan'ımızda şu anda bir belediye başkanı olarak başta da dedim, dedim bir tarım ilçesi Hilvan'ımız. Şu anda yirmi bir tane köyümüz Atatürk Barajı'na sahile sıfır. Fakat maalesef tarımsal sulamadan faydalanamıyoruz.
Şu anda artık günümüzde her gün görüyoruz. İşte bir her, her gün bir ilçede ya yürüyüşler var ya protestolar var TEDAŞ'la ilgili. Çünkü enerji bayağı bir sıkıntı. Tarımsal sulama yapıldığı zaman enerji sıkıntısı da kalmayacak. Vatandaş artık yolları kesmeyecek, şikayet etmeyecek ve Mart ayının son günlerinde, Nisan ayının başlarında Hilvan'daki nüfusun yüzde otuz beş kırk göç ediyorlar. Nereye gidiyorlar? İşte ırgat işçileri dediğimiz hemşerilerimiz işte Kayseri, Sivas, Manisa, Adana, Türkiye'nin çeşitli illerine çalışmaya gidiyorlar. Burada çalışma imkanları geliştikçe göç işi duracak, yolda trafik kazaları olmayacak, okul kapanmadan veli çocuğunu okuldan almayacak, okul açıldığı zaman veli çocuğunu yirmi yirmi beş gün okula geç başlamayacak ve eğitim öğretim yılı da çok kaliteli olacak. Eğitim konusunda da Hilvan Belediyesi olarak milli eğitimle biz çok güzel bir çalışmamız var. Bize müracaatları konusunda imkanlarımız dahilinde, hatta imkanlarımızı zorlayarak desteklerimizi sürdürüyoruz. Eğitim öğretim kaliteli oldukça Türkiye'nin dünyadaki yeri değişecek. En son görüyoruz işte son dört beş senede İHA'larımız, SİHA'larımız dünyada konuşulmaya başlandı. İnşallah biz bu konuda Avrupa'ya, Rusya, Amerika'ya, İngiltere, Fransa'ya ihtiyaç duymadan kendi ayaklarımız üzerinde durmayı başlarız. Ve o yola doğru gidiyoruz. Hilvan'da genç nüfus fazla olduğundan dolayı özellikle Hilvan'da Karacurun Mahallesi, Bahçelievler Mahallesi, Bağlar Mahallemizde halı sahaları yapmışız. Bu halı sahalarda antrenörlerimiz var. Okula gitmeyen, okuldan atılan bu gençlerimizi bu antrenör hocalarımızın eşliğinde bunlara eğitimler veriliyor. Cumartesi, pazar günleri okul olmayan, eğitimin olmadığı günler ve eğitim bittiği saatlerden sonra antrenör, antrenörlerimizin eşliğinde bu spora meraklı gençlerimize eğitim veriliyor. Çeşitli kurslara tabi tutuluyor. Özellikle yazın daha çok bu hareketler daha çok hızlanıyor. Spor konusunda bu gençlerimize yardımcı oluyoruz. Yine Hilvan Spor'u belediye meclis üyelerimizle görüşerek belediye bünyesine aldık. Hilvan Belediye Spor diye. Hilvan Belediye Spor'umuzda bütün desteklerimizi sürdürüyoruz. Çünkü gençlerimiz bizim yarınlarımızdır, her şeyimizdir. Yine özellikle evdeki annelerimiz, bayanlarımız için temel ihtiyaçlardan biri olan doğalgaz konusunda iki bin on dokuz seçimlerinde Hilvan'daki hemşerilerimize, özellikle annelerimize, kız kardeşlerimize söz vermiştik. Doğalgaz gelecekti. Allah'a şükürler olsun sözümüzde durduk. Ve şu anda Hilvan'da bu sene üçüncü yıldır doğalgazımızı kullanıyoruz ve her yıl gittikçe yayılıyor. Özellikle şu anda kenar mahallelere doğru doğalgaz yayılıyor ve vatandaş özellikle doğalgaz evlerine çekmek için her gün inan e, vatandaşlar telefonla arayan, bizi gelip ziyaret eden bir nimet gerçekten. Çünkü yani e, kömürle, kaloriferle çalışan e, ısıtma sistemlerinin çevreyi kirletmeleri, e, ondan sonra pahalıya mal olması, bundan dolayı vatandaşın da burada doğalgaza karşı bir talepleri fazladır. Gençlik Spor Bakanımız Sayın Muharrem Kasapoğlu Şanlıurfa'ya gelende yine Hilvan Belediyesi olarak yeni halı saha talebinde bulunduk. Yüzme havuzu talebinde bulunduk. Sağ olsun Hilvan'da Gençlik Merkezimizin bahçesinde yüzme havuzumuz faaliyete geçti ve şimdiye kadar Gençlik Spor Müdürümüzle görüştüm. altı yüz doksan tane öğrencimiz oraya yüzme kursuna gelmek için kaydını yapmış ve orada hızla gençler bu havuzdan faydalanıyorlar. Yine kırsal kesimlerimizde nüfusa göre nüfusu büyük olan köylerimizde altı tane halı saha çalışmalarımız yine yeni olacak iki bin yirmi iki yirmi üç. Bunu da biz vatandaşlarımıza her türlü hizmeti götürmek için bir seferberlik içerisindeyiz. E, malumunuz Hilvan ilçesi sanayinin olmadığı bir ilçe. Bundan dolayı burada yaşayan insanlarımızın maddi gelirlerinde de fazla bir artış yok, fazla bir zenginlik yok. Ancak bunu biz ne yapıyoruz? Ee, kardeş belediyelerden, Büyükşehir Belediye'mizden destek alarak, özellikle ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Gerçekten Zeynel Başkan, biz Hilvan'la ilgili projelerimizi götürdüğümüz zaman hep bana böyle der: Başkan, öncelik proje nedir onu bana sun. Ve sağ olsun bir istişare halinde projelerimizi yapıyoruz ve şu anda hizmetlerimize devam ediyoruz. Hilvan Belediyesi olarak ilçe merkezimizde on tane parkımız var. Göreve başladığımız zaman sadece Hilvan'da iki tane park vardı. Bu park sayımızı ona çıkardık. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Toprak Mahsulleri Ofisi alanı içerisinde şu anda on iki bin metre üzerinde bir parkımız yapılıyor. Bitme aşamasına gelmiş. Yine Hilvan'dan Siverek'e giderken orman arazisi içerisinde Hilvan Belediyesi olarak iki yüz bin dönüm üzerinde bir mesire alanı yapmak için talebimiz oldu.
Ve Orman Bakanlığı tarım, bu talebimizi haklı gördüler. Şu anda o iki yüz bin metre üzerinde Büyükşehir Belediye'miz tarafından yüz bin metrelik bir mesire alanı yapılıyor. Oradan şu anda bir kır düğün salonu inşallah önümüzdeki günlerde şu an projesini yapıyoruz. Orada bir kır düğün salonu yapıp Hilvan hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Nüfusu fazla olan köylerimizden başlamak üzere halkımızın ihtiyaçlarından biri olan taziye evleri. Ondan sonra camilerimiz, okullarımızın çevre düzenlemeleri konusunda kendimiz bazen tespit ediyoruz. Bazen muhtarlarımız, köy halkından hemşehrilerimiz gelip burada bazı ihtiyaçları dile getiriyorlar. Ve biz de belediye olarak imkanlarımız dahilinde imkanlarımızı yine zorlayarak bu çevre düzenlemelerini ve taziye evlerini yapıyoruz. Bir kısmı onarıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü şu anda Büyükşehir Belediyesi, yani büyükşehir olarak artık kırsal mahalledeki mahallelerde yaşayan vatandaşlarımız da artık Hilvan merkezdeki diğer hemşehrilerimiz gibi onlar da her haktan faydalanmak istiyorlar ve haklarıdır. Biz de inşallah tabii ki Büyükşehir programına iki bin on dört yılından sonra biz katıldık Urfa olarak. Tabii daha önce Türkiye'de mesela on altı tane büyük şehir vardı. Bunlar yirmi beş otuz yıldan beri bunların bir tecrübeleri vardı, bir kadroları vardı. Tabii ki iki bin on dört yılından bugüne kadar sekiz yıl oldu Büyükşehir Belediye Yasası. Muhakkak bazı eksikler vardır, olacaktır. Bu eksikler de inşallah kısa süre içerisinde kadrolarımız tarafından tespit edilir ve tamamlanacaktır. Sürekli Hilvanlı hemşerilerimizle diyalog içerisindeyiz. Sabahleyin evden çıkanda Bismillah diyerek ilk etapta mahallede hemşerilerimizi ziyaret ediyoruz, esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Ve tabii ki belediyecilikte sorunlar bitmez. Her gün yeni talepler oluşuyor. Günün şartlarına göre istekler değişiyor. Biz de şu anda mesela Hilvan merkezde kaymakamlık makamına ilçe tarım üzerine bir yazı yazdık. Ve şu anda Hilvan'da iki yüz on bir aile resmi olarak hayvancılık yapıyor. Bu hayvancılığın şehir dışına çıkarılması için yine Sayın Valimize bu projemizi sunduk. Teşekkür ediyoruz Sayın Valimize. Bizimle ilgilendi ve şu anda Hilvan merkezde hayvancılık yapan hemşerilerimize bir alternatif sunarak, yer göstererek onları ilçe dışında hayvancılık yapmaya yönlendireceğiz. Öyle bir çalışmamız var.
Hilvan'ı seviyoruz. Çünkü Hilvan halkı özellikle beni ilçede üçüncü defa belediye başkanı seçmeleri benim Hilvanlara, Hilvan hemşerilerime daha çok bir diyorum ki benim daha çok borcum var, daha çok borcum oluştu. Ve inan et Hilvan sevdası, Hilvan aşkı gittikçe artıyor. Çünkü bir vefa var sağ olsunlar. Yaptığımız hizmeti görüyorlar ve bize her konuda destek çıkıyorlar. En son iki bin on dokuz seçimlerinde geçmiş seçimlere göre yüzde kırk dokuz nokta kırk bir oy alarak her iki Hilvanlı'dan biri bana oyunu vermiştir. Ben bütün Hilvan hemşerilerimi seviyorum. Diyorum her şey Hilvan için. Hilvan her şeyin hizmetinin en güzeline layıktır. Hilvan'daki insanlarımızın yaşam kalitelerinin daha çok iyileşmesi ve gelişmesi için Hilvan'la ilgili her alanda proje çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda Hilvan'daki hemşehrilerimiz için sunulan projelerimiz var. İnşallah bu projelerimiz olumlu bize dönecek ve Hilvan için bu tasarladığımız projeleri halkımızın hizmetine sunacağız.